Hoş geldiniz ekran bağımlısı lobotomi nesli. Bugün beynin yerini filtreyle kapatan kuşağı konuşacağız.
Düşünmeden konuşuyorlar. Ama konuşmayı da düşünmeden kopyalıyorlar.
Fikirleri yok ama auraları varmış. Aura dediği şey işsizlik.
Soru sorunca Google'a bakıyor, sonra bile emin değilim diyor. Kanka, senle beyin arasına uçak bileti lazım.
Düşünemiyor ama ben zekiyim diyor. Değilsin. Sahte profillere sığınmış, sağa sola saldıran bir beyinsizsin.
Düşünce üretmeyip mental health diyene saygım yok. Beynini korumuyorsun ki yorulsun.
I Q'sunu story atsa on beş saniyeyi dolduramayacak. Üretim hatalı birkaç ergenle uğraşıyoruz.
Bu sözlerin sahibi kendilerini biliyorlar.
Umarız haftaya daha zeki izleyicilere denk geliriz malum. Bazı beyinlerin düzenli olarak oksijenlenmeye ihtiyacı olabiliyor. Yanlış anlamayın, sadece bir hatırlatma.